Mert doğada dolaşırken gözlemlediği bazı canlıları aşağıdaki gibi gruplara ayırmıştır. Birinci grup çekirge, sinek, karınca, karga, leylek ve serçe. Burası benim omurgasız olan böcek grubumu gösterir. Burası benim kuşlarımı gösterir. Burası da memelilerimi gösterir. Buna göre hangileri doğrudur? Filogenetik sınıflandırma yapmıştır. Analog organları dikkate almaz çünkü yaşam ortamıdır. Anatomik ve fizyolojik özellikler dikkate alınmıştır. Doğru seçenek E seçeneği. Bitkiler aleminde yer alan hangileri söylenemez? Baktığımız zaman 1 ve 3 aynı cinstir. 1 ve 2 numaralı canlıların cinsleri farklı mıdır? Doğrudur. 2 ve 3 numaralı canlılar verimli döl oluşturamazlar. Aynı tür değillerdir. 1 ve 3 yakın akrabadır. 1 ve 3 aynı cinsi aynı takımdır. 1, 2, 3 ortak bitki olduklarından dolayı bitkiler alemi olduğu için ortak gen taşırlar. Doğru seçenek B seçeneği. Bitkiler aleminde yer alan patates bitkisinin sınıflandırılması yapılmamıştır. KLM türlerinin Solanum tuberosum'la akrabalık derecelerini çoktan aza doğru nasıl sıralarız? Çökelme ya da protein benzerliği ne kadar fazlaysa akrabalık o kadar fazladır. Bu şekildeki sıralamamızın M, K, L olması lazım. Doğru seçenek C seçeneği. Aşağıdaki grafikte numaralarla gösterilen değişimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Benim türden aleme doğru değişen özelliğim azalırken türden bazı özelliklerim artmış. Birinci canlı, canlı çeşitliliğinin değişimini ifade edebilir mi? Bu ifade bizim için doğrudur. İkinci canlıda ortak genlerin azalması gerekir. Kromozom sayısı sınıflandırmada dikkate alınmaz. Benim birinci eğrim ortak özelliğin azaldığını gösterip azalması gerekirdi. Doğru değildir. 3. Birey sayısının artması gerekir. Yanlıştır. Doğru seçenek A seçeneğidir.